Bülent Ecevit ambargo falan dinlemedi, şak diye Kıbrıs'a çıktı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurduk biz. Bülent Ecevit C H P Genel Başkanıydı.
yirmi iki yıl önce Kıbrıs'ı zulümden kurtarma kararını veren Sayın Erbakan Başbakan olarak ilk ziyaretini bu mutlu günde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmış bulunmaktadır.
Ortağımız Sayın Ecevit iyi niyetle, madem İngiltere'de bir garantördür, öyleyse garantörlük vazifemizi İngiltere ile beraber yapalım diyerek İngiltere'ye gidip Kalahan'la konuşmak istedi. Biz İngilizlerin bu meselede ne düşündüklerini çok iyi bildiğimiz için düşüneceklerini, biz garantör müyüz? Bizim garantörlüğümüz İngiltere'nin garantörlüğüne bağlı mı? İlle İngiltere ile beraber hareket etmek mecburiyetimiz var mı? Yok. Öyleyse biz vazifemizi yapalım. Biz daha ilk andan bu şekilde hareket ettik. Ama Sayın Ecevit ille gidelim diye ısrar ettikleri için biz Sayın Oğuzhan Bey'i de kendisine refakatçi olarak verdik. Hadi buyurun gidin dedik. Ancak o uğurlar uğurlamaz Genelkurmay Başkanımız bana döndü. Dedi ki eğer uygun görürseniz şuracıkta havaalanında beraberce bir görüşme yapalım. Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakınız durum fevkalade acildir. Samson gelmiş adaya çıkmıştır. Şu anda Makaryos'un kuvvetleri de mücadele ediyor. Onun için eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika, bir tek saniye yoktur. Bu görüşmeler yapıldığı zaman ben başbakan vekili miyim? Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine. Hazırladılar ve bu emir üzerine gemilere bineceği sırada Sayın Ecevit döndü. Genelkurmay'da kendisini kuvvet komutanlarımızla biz bindirdik ve harekatı başlattık dedik. Ondan sonra da diğer ortağımız Halk Partili arkadaşların da imzasını almak için sabaha kadar görüştük. Sayın Ecevit gelmiş, biz ne yaptınız deyince işte mecliste şunu yaptık, liderlerle bunu konuştuk ve de harekata başlayın dedi Kayacan Paşa. Şimdi bunları söylediğimiz zaman tabii kendisi çok heyecanlandı çünkü birdenbire böyle bir şeyle karşılaştı. Peki nasıl olacak, ne edecek derken Kayacan Paşa dedi ki bak Sayın Başbakan, ben Karadeniz çocuğuyum.
Şunu bilesiniz ki bir tek kişi olarak kayıkla bile gider bu adaya çıkarım. Onun üzerine öyleyse hadi bakalım Bakanlar Kurulu'nu toplayalım demek durumunda kaldı Sayın Ecevit. Ve ondan sonra arkadaşlarımızla sabaha kadar Halk Partili arkadaşlarımızın sordukları suallere cevap vere vere hepsinin imzasını aldık. Ve çok şükür öyle bir mübarek cuma günü Barış Harekatı fiilen başlamış oldu. İmzalarını aldığımız zaman bir hatıra olarak söylemek istiyorum. Bütün birlikler gemiye binme noktasına gelmişti. Binerken olsun bir dua yaptıralım dedik. O zaman Diyanet İşleri Başkanı gitti, gemiye binerken duasını yaptı. Ve de biz ayrıca Halk Partili arkadaşlarımıza bak bu kadar önemli tarihi bir karar aldık. Bugün de Cuma günü. Şimdi hep beraber Cuma namazını Hacı Bayram'da kılacağız ve Cenab-ı Hakk'a zafer vermesi için dua edeceğiz dedik. Ve biz bizim kanadımız Hacı Bayram'da namazı kılarak dua ettik. Herhalde Halk Partili arkadaşlarımız başka camide namazı kılmış olacaklar.